Gördüğünüz gibi arkadaşlar balıklarımızı dizdik. Bu şekilde de üstlerine de hafif hafif böyle yağımızı sürüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar
Çıtır çıtır. Zaten benim çocuklar çıtır çıtır çok seviyorlar.
çıtır çıtır. Arkadaşlar koku yok. Tertemiz.
Cızırdamak, sağa sola sıçramak yok. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz bir şeyi çok seviyoruz. Bakalım o şeyi siz seviyor musunuz?
Merhaba arkadaşlar. Kız Babası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle değişik bir tat paylaşacağız sizlerle.
Değişik mi? Pek değişik denemez canım.
Yani değişik tat derken yani şimdi bazı zamanlarda şimdi bu her zaman olmayan bir şey. Şu an tam mevsimi başladı.
Yasak kalktı.
Mevsim açıldı, yasak kalktı.
<laughs> Evet.
Belki ipucunu da anlamışsınızdır.
<laughs> Balık.
<laughs> Yani birçok kişi belki evinde yapmak istiyor ama belki bunun kokusundan, dumanından
Yani Hüseyin kokusundan, dumanından o ayrı bir boyut. Bir de kızartma yapmak sıcakta insanı boğuyor.
boğuyor. Hem ağır oluyor.
Üstüne başına sıçrıyor, yanıyorsun.
Evet.
Ocak kirleniyor.
Her tarafı tütülüyor.
Her yer kirleniyor yani.
Evet. Ya birçok kişi belki bunun yüzünden evde balık yapmıyor arkadaşlar.
Kokusu da cabası. Evet.
Bunun daha kolay, hem çıtır hem hafif nasıl yapılır izleyelim. Beraber yapalım.
Hadi bakalım fırında hamsi kızartması yapacağız.
Evet, normalde şimdi arkadaşlar genelde herkes hani 2 veya 3 kişilik bir aile olsanız 1 kilo hamsi yeterli. Ama biz biraz kalabalığız.
Şimdi annemiz de var. 6 kişiyiz.
Annemiz de var. 6 kişiyiz. Biz 2 kiloluk bir hamsi aldık, temizledik ve
Onun için evet tuzladık.
yıkadık güzelce. Suyunu süzdük. Süzüldükten sonra bir tatlı kaşığı tuzla bunu tuzladık arkadaşlar. Beklettik biraz. Şu anda bir tane tepsimiz, fırın tepsisi.
Fırın tepsimiz.
İçine yanmaz kağıdımızı koyuyoruz ve zeytinyağıyla alt kısmını güzelce fırçayla yağlıyoruz arkadaşlar.
Çok yağlı olmayacak şekilde yani kağıdın her yerine yağı değdiriyoruz. Yağ, çünkü eğer hiç yağ koymazsanız çıtır olmaz. Yağ aynı zamanda kızarmasını, çıtır olmasını sağlayacak.
Bu arada reklamımızı yapalım. Organik zeytinyağlar arkadaşlar.
Evet, zeytinyağı bizim zeytinyağı. <laughs>
Yavaş yavaş tekrar zeytin zamanı geliyor.
Evet. Zeytinyağımız da bitmişti zaten. Rabbim inşallah tekrarını nasip etsin. Bereketlendirsin.
Buradan Erman abime selam söylüyorum. Hay maşallah, hay maşallah diye diye çekiyor. Ben de hay maşallah, hay maşallah diye diye şimdi tepsiye sırılacağım.
Evet, biz de ondan imreniyoruz. Sıralayacağım. <laughs> Evet.
Epeydir yememiştik hamsi.
Gördüğünüz gibi evet, her şey mevsiminde güzel oluyor. Gördüğünüz gibi tepsinin her tarafını sırladık.
Şimdi tek tek sağına soluna unumuzu bulayacağız.
Şu şekilde
Biraz daha yaklaştır istersen, araya dökülmesin. Evet. Hepsi üçü yan yana olsun.
aldık, koyduk hemen şöyle kısa mesafe.
Evet. Bu şekilde yapa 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 tepsiyi dolduracağız.
Dolduracağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar balıklarımızı dizdik. Bu şekilde de üstlerinden de hafif hafif böyle yağımızı sürüyoruz.
Çıtır çıtır kızarması için.
Evet. Biz demiştik ya size, biz 2 kilo yaptık. Bizim 2 kilodan 2 tepsi çıktı gördüğünüz gibi. Normal 1 kilodan bir tepsi. Rahatlıkla.
Gerçi bu ilk tepside hamsi hepsi. Diğerinde başka tür balıklar da var. Hani çeşit olsun diye başka tür de almış Hüseyin Bey. Böyle balıkların her yerine zeytinyağını güzelce, çok da olmayacak şekilde fırça yardımıyla yağımızı değdiriyoruz.
Şu an arkadaşlar fırınımızı açtık.
Evet, şu an
180-200 derecede hazır ısıtılmış fırınımıza koyacağız.
bir tanem o fırının sıcaklığı markadan, cinse, hani özelliğe göre değişiyor. Herkes kendi fırınını bilir.
Evet.
Benim fırınım 180-200 derecede kızartıyor. Yarım saat civarında kızaracak bu inşallah. Biz iki tepsi birden koyacağız. Tabii değiştirmek gerekebilir eğer üstü kızarmazsa. Şimdi şunu fırına bir koyalım.
Önce bir koyalım.
Hı. Tabii ikinci göze koy. Çıtır çıtır olana kadar bekliyoruz. Nar gibi kızarmışlar.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar
Çıtır çıtır. Zaten benim çocuklar çıtır çıtır çok seviyorlar.
çıtır çıtır.
Diğer tepsi de var içinde. İki tepsi.
Şöyle.
Sunum tabağımızı alalım. Hatta şöyle çıtırlığını da gösterebilirsin Hüseyin. Bir tanesini böyle böl. Sesinden de anlıyorsunuz. Tadım testi de yapıldı. Çıtır çıtır.
Arkadaşlar koku yok. Tertemiz.
Cızırdamak, sağa sola sıçramak yok. Fırın her yer tertemiz.
Afiyet olsun. Bizi izlemeye devam edin. Abone değilseniz abone olun. Abone olun. Like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.
<laughs> Görüşürüz.